Bu terör örgütüyle tam manada temizlendi dersek çok büyük hata yaparız. Sürekli olarak mücadele devam etmelidir. Zaten zaman zaman Cumhuriyet savcılarımızın kontrolünde adli kolluk görevlilerimizde polis, jandarma, işte MİT vasıtasıyla illerde şu kadar kişinin gözaltına alındığı vesaire duyuyoruz ve haberlere yansıyor. Örneğin 14 Temmuz 2024 tarihi itibariyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nden Savunma Bakanımızın açıklaması gereğince 23.859 kişi ihraç edilmiş. 2292 kişinin rütbesi alınmış. Kesinlikle buralar temizlendi dememiz çok iddialı olur. Bakın yakın zamanda bu Fethullah Gülen terörist başı Amerika'da defin törenini gördük. Orada ne Arapça ne Türkçe dua bile, yani tören bile düzenlenmedi. İngilizce düzenlendi.
Evet.
Oraya da kare kodla girenler, yüzlerini saklayanları gördük. Bu hücre yapılanması olan bir örgüttür. Çok dikkatli olunması gerekiyor ve mücadele devletini, milletini karşı seven kişilerce devam ettirilmelidir.
Devam edelim. Peki. Peki başkanım, şimdi geçtiğimiz günlerde Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin mecliste bir çıkışı vardı. Abdullah Öcalan'la alakalı ve terörün bittiğini ilan etsin, HDP grup toplantısında bunu söylesin demişti. Akabinde de sözlerimin arkasındayım diye bu durumu yineledi ve bu da aslına bakarsanız pek çok kişi tarafından eleştirildi. İYİ Parti bu duruma nasıl bakıyor? Ali Demir bu duruma nasıl bakıyor? Neler söyleriz?
Evet, şimdi İYİ Parti olarak tabii ki Sayın Genel Başkanımız Musavat Dervişoğlu Beyefendiler 23 Ekim 2024 tarihli Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantımızda on binlerce Türk ve Kürt anasının dinmeyen gözyaşlarının aslı failinin Türk devletini bölme planlarının baş taşeronunun, yani İmralı Camisi'nin Gazi Meclis'e gelerek böyle bir konuşma yapmasının mümkün olmayacağını, cesetlerimizin çiğnenmesi gerektiğini açık ve seçik olarak ifade etmiştir. Orası Gazi Meclis'tir. Kurtuluş Savaşımızın yürütüldüğü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün meclisten aldığı yetkiyle o ölüm kalım mücadelesini yürüttüğü bir yerdir. Yine Sayın Genel Başkanımız 7. Kuruluş Yıl dönümünde Musavat Dervişoğlu Bey benzer ifadelerini ve görüşlerini tekrar etmiş. Efendim, milliyetçiliğin bu değerlere karşı çıkacağına dikkat çekmiştir. Sonrasında da 30 Ekim tarihli grup toplantısında terörist başı meclis kürsüsüne davet edecek zihniyet ya Kandil ya İmralı ya ölüm ya sıtma tercihini Türk milletine nasıl dayatacağını göstermiştir şeklinde tepkilerini açık ve net olarak ortaya koymuştur. Bu haftaki şu çarşamba günkü 6 Kasım 2024 tarihli grup toplantımızda da İşte Abdullah Öcalan denilen terörist başının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelip konuşması mı yoksa serbest bırakılması mı? Yeni bir af mı çıkarıyorsunuz, düşünüyorsunuz şeklinde konuya dikkat çekmiştir. Efendim onun ilgili kanun gereğince ölene kadar İmralı'da kalması gerektiğini, İmralı'nın Türk toprağı olduğunu ve orada cezasının kanunlar çerçevesinde infaz edilmesi gerektiğini belirtmiştir. Şimdi bu Sayın Genel Başkanımızın hissiyatı, değerlendirmeleri çok isabetli ve yerindedir. Şimdi ben Ali Demir olarak ifade edecek olursam ben de güvenlik ve istihbarat bürokrasisinden geliyorum.
Evet.
Şunu arz edeyim. 15 Ağustos 1984 tarihinden 15 Ağustos 2024 tarihine kadar geçen 40 yıllık süreç içerisinde 14.600 günde bugüne kadar 14.902 şehidimiz var. Teröristle mücadele. Hepsini rahmetle anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Efendim toplam 21.667 kişi yaralanmış. Bunların içerisinde vatandaşlarımız da var, sivil vatandaşlarımız da var. Efendim 73.020 terörist etkisiz hale getirilmiş. PKK terör örgütü, Kürt halkının haklarını savunduğunu iddia eden PKK terör örgütü, efendim Eruh Karageçit Köyü, Ömerli Pınarcık Köyü, Eruh Milan Mezratı, Güçlü Konak Çevrimli Köyü, Şirvan Cevizdalı Köyü, efendim Kemaliye Başbağlar Köyü, Van Bahçesayır Sündüz Yaylası, Savur Ormancık Köyü, Akyürek Köyleri, Kulp Hamzalı Köyü gibi Kürt kardeşlerimizin yaşadığı yerlerde de kendileri gibi düşünmediği için toplu katliamlarda bulunmuştur. Şimdi bu, ben size lafı eğip bükmeden direkt söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri istese PKK terör örgütü bir ay içerisinde tasfiye olur. Açık ve net söylüyorum. Evet. Bakın bu çağrılar yapıldı. 1 Ekim'den itibaren tokalaşmaydı, meclis grubuydu vesaire. Terörist başı Murat Karayılan şunu dedi. Açık kaynağa yansıyan 14 Ekim 2024. Gündemi değiştirmek, kendileri için zaman yaratmak istiyorlar. Dolayısıyla DEM Parti'ye verilen merhabaya o kadar anlam yüklememek gerekir dedi. Başka bir terörist başı Cemil Bayık, o da dedi ki süreci biz yönetiriz dedi. Ne Öcalan ne de DEM dedi. Şimdi bu PKK terör örgütüne yönelik, yani onlar sözde 7 defa ateşkes çağrısı yapmışlar ve uygulamışlar. Evet. Bir defa da yakın zamanda 10 Mart 2009'da 22 Temmuz 2015 tarihleri arasında kamuoyunda demokratik açılım süreci olarak bilinen çözüm süreci var. Şimdi bunların süreçlerin hepsinde efendim terörist sayısı olarak silah, mühimmat olarak zayıf olan bir terör örgütü sürecin sonunda kuvvetli olarak çıkmış. Daha da kötüsü, ben size şu örneği vereyim. Efendim bu sürecin öncesinde %4-5 bandında olan bir oy potansiyeline sahip terör örgütünün uzantısı parti efendim Kasım 2015'te 10.76 oranında oy almış. Bakın Haziran 2015'te de 13.12 almış. Yani şunu söylüyorum, 8 defa denenmiş ve olumsuz şekilde sonuçlanmış benzer bir politikayla silah bırakılması ya da Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmesine yönelik terörist faaliyetlere son verilmesi mümkün değildir. Bir de terörist başından böyle bir beklenti içerisinde girmekte ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak kabul edemiyorum. Bakın ben bugün, dün ve bugün işte kabir ziyaretim oldu.
Evet.
Mezarlıklara lütfen baksınlar. Dalgalanan Türk bayraklarını görecekler. Onlar şehit mezarlarının Türk bayraklarıdır. Geçtikleri köprülere baksınlar. Şuradaki üst geçitlere baksınlar. Şehit personelimizin kalbimizde yaşatacağımız o Türk bayrağının sonsuza kadar Cumhuriyet'in payidar kalması için hayatlarını ortaya koyanların